İşte tamponları takılıyor. O öbür yanı,
Öbür yanında ne vardı?
şimdi öbür yanında pek fazla bir şey yok bu arabanın. Bak burada bir çürük var. Şuraya bir aynı o parçanın devamından yapacağız buraya.
Evet.
Buralar çürük. Buralardan ziyade içi önemli abi bunların, tamam mı?
Hı hı.
Ondan sonra bak burada var. Kapılarını ayarladım bak. Kapılarım düşüktü. Değiyordu. Kaldırdım kapıları menteşeden.
Ha, o şuradan bir kıstırma yapıyordu aç, açtığı zaman.
Heh, tamam yani görüyorsun olayı.
Öbür taraftı galiba. Sağ taraf.
Sağ taraf mıydı?
Hı hı. İkisi de bak. Bak şimdi kapı ayarın on numara oldu, tamam.
İkisi de mi? Evet.
Hatta biraz yukarı kaldırdım. Araba kirkoda ya.
Hı hı.
Onlar da oynuyor.
Ya dış kaportadan ziyade o şey daha önemli bizim için. Hani alt. Alt şase.
Şimdi sen bu horaya girdin. Hepsini yapmak zorundasın, tamam mı? Bana biraz zaman tanı.
Hepsi. Tamam.
Önemli olan o. Ben yapacağım, söz verdim sana. E, bin liralık aşağı yukarı karpit aldım. Cıvatalarla beraber biz oksijen kaynağı kullanıyoruz, tamam mı?
Kar, karpit nedir abi? Ha, oksijen kaynağı.
He.
Pompa yapmak için pompa.
Ondan sonra cıvata aldım. O trapezin cıvatalarını aldım.
Tamam.
Saçları aldım. Bak bu. Kullanacağım saç bu. Bak. Tut sacı.
Ha, güzel.
Heh.
Etli, bayağı etli.
Anladın mı? Olay bu yani.
Evet.
Ha, gerçek usulde. İyi ki de geldin gördün.
Hı hı.
Yani senin gelmen benim şeyime, lehime, aleyhime değil yani.
İşte iç iç tarafı usta, bunu halledersen çok güzel olacak ya. Ben bunu uzun süre kullanmak istiyorum bu aracı.
Vallahi onlar beni bağlamıyor. Kullanmam kullanmamam beni bağlamıyor. Benim ekmek param bu. Ben ekmek parama saygılıyım.
Evet.
Elimden geleni yaparım yani. Ha bir kere de şeye, Karamaslı'ya çocuklarımı düğüne götürdüm o gün.
Tamam, sorun yok.
Hatta önümde beyaz bir araba dıt tıt tıt bana selam verdi. Herhalde sizin arkadaşlarınızdan biriydi.
Bizim tanıdıklar ya. Pazarcı tanıdıklar onlar.
He. E zaten şey Yavuz abiyle şeye de söyledim.
Görmüşler, evet.
Ee, herhangi bir sıkıntı yok yani. Tamam. Şimdi
Burası olacak diyorsun ama değil mi? Şey.
tabii. Tabii şurada bir iki günlük.
Ama aynı olay sol tarafta da yok mu bunun?
Abi şimdi bak. Bunu ikisini yapamayız. Bunu bak mantıkça bizim işimiz domino işi. Tamam mı? Burayı yaparız.
Hı hı.
Bakarız araba çekiyor mu, çekmiyor mu? Arabayı kullanırız. Eski sesi var mı, yok mu? Ondan sonra ikinci planda abi burada var veyahut da yok. Şu anda senin bu tarafta yok. Seni kandırmaya gerek yok, tamam mı?
Gözükmüyor mu?
Gel buraya. Sen yatman lazım yere. Öyle değil. Aynı benim arkama yat.
Şeyi al oradan bak.
Bak senin burası orijinal.
Neyi?
Herhangi bir işlem yapılmamış. Arka tarafta var.
Evet.
Yani burada var. Şurada çürük var. Bak burada. Bu bir şey bağlamıyor. Bak.
O engel değil mi şeye?
Burayı hayır yapmışlar adamlar bunu. Tamam mı?
Ama Dyson'la yapılmış gibi geliyor bana.
Ya arkadaşım burası önemli ya. Anlamıyorsun sen benim söylediğimi. Bak burası önemli.
Evet.
Burası önemli değil. Anladın mı? Yani motoru tutan bu blok. Şu.
Ya ben komple bitince işte salıncakları değiştireceğim, akisleri değiştireceğim. O yüzden diyorum bir daha aç kapı olmasın.
Onun için diyorum.
Tamam yapacağım, orayı da yapacağım o zaman. Tamam.
Orayı da yap abi bize yani.
O, orada bir farkın çıkar ama haberin olsun yani.
Ya fark biraz çıkar, tamam.
Heh, yani.
Onu hallederiz.
Bu kız hep videoya çık.